Çok kıymetli bir organizasyon. ICLEI'nin de dünyadan temsilcilerinin burada olması ve Türkiye'deki yerel yönetimlerin bu konuya vermiş olduğu duyarlılık. Tabii ki başta burada Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var fakat herkese açık bir platform ama daha çok bizlerin üye olduğu ve bu konuda çaba sarf ettiği bir toplantının bu ciddiyette geçmesi bizi memnun ediyor. Çünkü çok fazla yaşadığımız zorluklar var. Bu zorlukları bir şikayet olarak değil, partnerlik seviyelerini arttırmaları için ICLEI'nin dünya temsilcileriyle paylaşıyoruz. Her birimizin çok kıymetli uygulamaları var. Ama bunlar maalesef bir pilot olarak kalıyor. Yani tırnak içinde numune olarak kalıyor. Kimimiz güneş enerjisi panellerini koyuyoruz. Kimimiz kendi binalarımızı akıllı bina yapıyoruz. Birçoğumuzun çok güzel örnekleri var. Bunlar saymakla bitmez. Fakat bunları kentin tamamında sergileyebilmenin çok ciddi bir maliyeti var. Dolayısıyla eğer yeşil kent diyorsak, sürdürülebilir kent diyorsak bununla alakalı proje bazlı finansman ihtiyacının karşılanması noktasında daha reel adımlara ihtiyaç var. Bu konuda fon sağlayıcıların, kredi sağlayıcıların dünyaya yaydıkları bu fondan adil bir şekilde Türkiye'deki belediyelerin de faydalanması gerekiyor. Çünkü bu konuda çok istekliyiz. Yaptığımız ciddi çalışmalar var. Hem kentteki yeşil oranını arttırırken bir anlamda hem sera gazı salınımıyla alakalı hem de emisyonla alakalı önleyici girişimlerimiz, adımlarımız var. Atık yönetimiyle ilgili atmaya çalıştığımız adımlar var. Bununla birlikte yeşil kente ulaşabilmek için teknolojiyi içerisine kattığımız ve yenilenebilir enerjiden faydalanmak istediğimiz örneklerimiz var. Fakat bunların sayısını arttırabilmenin bir tane çözüm var. Uzun vadeli kredi ve fon bulmak. Bu noktada bu sorunların biraz daha merkeze alındığı ve iyi örneklerin, iyi uygulamaların da yer aldığı bu toplantı kıymetli oldu. Yaşadığımız zorlukların en başında maalesef finans geliyor. Çünkü yerel yönetimler bir anlamda kendi hizmetlerini, klasik hizmetlerini yapmakta zorlanan bir gelir altyapısıyla, bir gelir yaklaşımıyla karşı karşıya. Çünkü gider kalemleri sürekli artış gösteriyor. Gelirle gider arasındaki fark arttıkça, gider kalemi yükseldikçe yerel yönetimler istediği, çok arzuladığı yeşil kente ulaşma, sürdürülebilir kente yaklaşmakla ilgili bütçede ağır olan bu kalemleri gerçekleştiremiyor. Yaşadığımız en büyük zorluk bu ama pes etmek yok. Bu olumsuzluklara rağmen bile çözüm üretiyoruz, partnerler buluyoruz. Bu anlamda ICLEI'nin bu ortak mücadelede öncülük etmiş olması ve biz üye belediyelerin de bu konuda güçlü ve kararlı bir şekilde mücadele etmesi kıymetli. Ben tekrar Kadıköy Belediye Başkanlığı'na, Başkanımız Şerdil Bey'e öncülük ettiği için, bizi ağırladığı için teşekkür ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, Sosyal Demokrat belediye başkanlarının yaşadığı bazı zorluklar oluyor tabii ki. Maalesef bazen işin içerisine siyaset girebiliyor. Nedir bu? Bazen ortaya çıkan fonlar ya da yararlanması gereken eşit koşullarda her birimizin faydalanması gereken bazı kredi unsurlarından bazen haberdar olamıyoruz. Bazen başvurularımız gerçekleşemiyor. Bu anlamda siyaset üstü bakmayı öğrenebilmeliyiz. Mesela deprem konusunda siyaset üstü bakmaya gayret gösteriyor bütün yöneticiler. Aslında sürdürülebilir kentte, yeşil kente ulaşmak da aynen böyle siyaset üstü bir kavram. Çünkü hep beraber yaşıyoruz bu kentte. Dolayısıyla daha çok faydalanması gereken, daha çok şefkate, ilgiye muhtaç olan mega kentler. Yani hani İstanbul, Ankara, İzmir deyip sınırlamak istemiyorum. Fakat göçün engellenemediği günümüz koşullarında bu mega kentler büyüdükçe büyüyor. Mega kentler büyüdükçe mega kentlerde hizmet etmenin açığa çıkarttığı maliyetler artıyor. Burada akıl devreye girmeli. İşte akıllı kent, smart city dediğimiz kavramlar devreye girmeli. Bunun devreye girebilmesi de çok pahalı. Ama X kentimiz bunlardan faydalanırken mega kentin daha yoğun bir şekilde faydalanması gerekiyor. Çünkü bu aslında ülkenin bir anlamda kalkınması. Yerel yönetimlerin bütçesinin daha da güçlendirilmesi gerekiyor. Geldiğimiz şu noktada birçok belediyemiz vergi SGK borçlarıyla mücadele ediyor ve klasik altyapı hizmetlerini tamamlamaya çalışıyor. Ama biz yeşil kente ulaşmak için aslında mücadele ediyoruz. Klasiklerle boğuşurken bile yetmeyen bir bütçe var. En yoğun yaşadığımız zorluklardan biri gelir elde etme. Bazı bonuslardan biz faydalanamıyoruz. Ama umuyorum bunları da aşacağız. Onu söyleyebilirim. Hem dünyadan sağlayacağımız fonlardan, Avrupa ve diğer fon kuruluşları başta olmak üzere, hem ülke içerisindeki kalkınma ajanslarından proje bazlı faydalanma teşviğimiz artarsa çok daha iyi işler yapacağız.